hurafe, batıl inanç, totem, put doğma, fetiş. Hatta büyü. Aşır, aşırı sevgi. Eyvallah. Allah. Aşırı sevgi. Allah. Evet. Yani dokunulmaz ve ulaşılmazlık ilişkisini biraz önce söylemiştim. Putlaşma sürecine çok ilginç bir örnek verir Kur'an. Nuh suresinin 23. ayetinde <laughs> "Ved, Su'a, Yeğus, Yeuk ve Nas." Nesr. 5 tane put sayar. Nuh suresinin 23. ayetinde ve bu putlar İbn Abbas der ki bu putlar aslında şit kavminden salih insanlardı, hmm. çok salih, müttaki müminlerdi bunlar. Beni Sakife'nin şey e, e, şeyler gibi Lut, Lat, Lat Eyvallah. isimli vaizleri gibi, tipleri gibi, doğru onlar gibi. Yani hmm. e, Latın da e, çıkışı öyle olmuş. Öyle çok e, efendim, şey bir hatip daha sonradan put, put evet. e, haline dönüşmüş, efendim. Onlar Bu, da öyle. bu insanlar da öyle. E, İbn Abbas'ın söylediğine göre, bunlar çok güzel insanlar ama hmm. daha sonra bunlara olan sevgi, torunlarının sevgisi önce bunları e, totem e, ediyor, hmm. yani ondan sonra put haline Getir. getiriyor. Dolayısıyla putlaşma süreci böyle yani mesela apis öküzünün putlaşma, putlaşma süreci yani Mısırlılar apis öküzüne çok şey borçlu hayatlarını borçlular çünkü e, o ekiyor Nil kıyısını o ama şimdi siz öküzü yaratana teşekkür etmek yerine affedersiniz öküze teşekkür etmeye kalktığınızda Hı. öküz tanrı olup çıkıyor Anlatabiliyor evet. muyum? Yani e, dolayısıyla e, bir şey nasıl tabulaşır? E, tabulaştırmanın bir de tabulaştırana zararı var.